5. söz. Bismillahirrahmanirrahim. İnna ma Allaha ma'al-ladinettekav ve'l-ladine muhsinun. Namaz kılmak ve büyük günahları işlememek ne derece hakiki bir vazife-i insaniye ve ne kadar fıtri, münasip bir netice-i hilkat-ı olduğunu görmek istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Seferberlikte bir taburda biri muallem vazifeperver, diğeri acemi nefisperver iki asker beraber bulunuyordu. Vazifeperver nefer talime ve cihada dikkat eder, erzak ve tayinatını hiç düşünmezdi. Çünkü anlamış ki onu beslemek ve cihazatını vermek, hasta olsa tedavi etmek, hatta indelhace lokmayı ağzına koymaya kadar devletin vazifesidir ve onun asıl vazifesi talim ve cihattır. Fakat bazı erzak ve cihazat işlerinde işler, kazan kaynatır, karavanayı yıkar getirir. Ona sorulsa ne yapıyorsun? Devletin angaryasını çekiyorum der. Demiyor, nafakam için çalışıyorum. Diğer şikemperver ve acemi nefer ise, talime ve harbe dikkat etmezdi. O devlet işidir, bana ne derdi. Daim nafakasını düşünüp onun peşine dolaşır, taburu terk eder, çarşıya gider, alışveriş ederdi. Bir gün muallem arkadaşı ona dedi: "Birader, asıl vazifen talim ve muharebedir. Sen onun için buraya getirilmişsin. Padişaha itimat et, o seni aç bırakmaz. O onun vazifesidir. Hem sen aciz ve fakirsin." her yerde kendini beslettiremezsin. Hem mücahide ve seferberlik zamanıdır. Hem sana asidir der, ceza verirler. Evet, iki vazife peşimizde görünüyor. Biri, padişahın vazifesidir. Bazen biz onun angaryasını çekeriz ki, bizi beslemektir. Diğeri bizim vazifemizdir. Padişah bize teshilat ile yardım eder ki, talim ve harptir. Acaba o serseri nefer, o mücahit mualleme kulak vermezse, ne kadar tehlikede kalır anlarsın. İşte ey tembel nefsim! O dalgalı meydanı harp, bu dağdağlı dünya hayatıdır. O taburlara taksim edilen ordu ise, cemiyeti beşeriyedir. Ve o tabur ise, şu asrın cemaat-ı İslamiyesidir. O iki nefer ise, biri feraizi diniyesini bilen ve işleyen ve kebairi terk ve günahları işlememek için nefis ve şeytanla mücahede eden müttaki Müslümandır. Diğeri rezzak-ı hakikiyi ittiham etmek derecesinde derdi maişete dalıp feraizi terk ve maişet yolunda rast gelen günahları işleyen fasık-ı hasirdir. Ve o talim ve talimat ise başta namaz ibadettir. Ve o harp ise nefis ve heva, cin ve ins şeytanlarına karşı mücahede edip günahlardan ve ahlak-ı rezil eden kalp ve ruhunu helaketi ebediyeden kurtarmaktır. Ve o iki vazife ise birisi hayatı verip beslemektir. Diğeri hayatı verene ve besleyene perestiş edip yalvarmaktır ona tevekkül edip emniyet etmektir. Evet, en parlak bir mucize-i sanat-ı ve bir harikayı hikmet-i rabbaniye olan hayatı kim vermiş, yapmış ise rızıkla o hayatı besleyen ve idame eden de odur. Ondan başka olmaz. Delil mi istersin? En zayıf, en aptal hayvan en iyi beslenir. Meyve kurtları ve balıklar gibi en aciz, en nazik mahluk, en iyi rızkı o yer. Çocuklar ve yavrular gibi. Evet, vasıtayı rızkı helal, iktidar ve ihtiyar ile olmadığını, belki aczu zafile olduğunu anlamak için balıklar ile tilkileri, yavrular ile canavarları, ağaçlar ile hayvanları muvazene etmek kafidir. Demek derdi maişet için namazını terk eden o nefere benzer ki, talimi ve siperini bırakıp çarşıda dilencilik eder. Fakat namazını kıldıktan sonra Cenab-ı rezzak Kerim'in matbaha rahmetinden tayinatını aramak, başkalara bağır olmamak için bizzat gitmek, güzeldir, mertliktir, o dahi bir ibadettir. Hem insan ibadet için hal olunduğunu, fıtratı ve cihazat-ı maneviyesi gösteriyor. Zira hayatı ı dünyeviyesine lazım olan amel ve iktidar cihetinde, en edna bir serçe kuşuna yetişmez. Fakat hayatı ı maneviye ve uhreviyyesine lazım olan ilim ve iftikar ile tazarru ve ibadet cihetinde hayvanatın sultanı ve kumandanı hükmündedir. Demek ey nefsim, eğer hayatı ı dünyeviyeyi gaye maksat yapsan ve ona daim çalışsan, en edna bir serçe kuşunun bir neferi hükmünde olursun. Eğer hayat-ı uhreviyeyi gaye maksat yapsan, ve şu hayatı dahi ona vesile ve mezraa etsen ve ona göre çalışsan o vakit hayvanatın büyük bir kumandanı hükmünde ve şu dünyada Cenabı Hakk'ın nazlı ve niyazdar bir abdi, mükerrem ve muhterem bir misafiri olursun. İşte sana iki yol, istediğini intihab edebilirsin. Hidayet ve tevfiki Erhamur Rahim'inden iste.